Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Dün yine yeni ürünlerim geldi. Onları göstermek için böyle bir video çekmek istedim. Bir hayli yine fazla ve büyük ürünler getirttirdim aslında arkadaşlar. Yine küçüklerden falan da var ama özel türler de var. İşte normal klasik türlerden de var. Bu şekilde bir kısmını saksılara almaya başladım. Toprakları o kadar kötü ki arkadaşlar Sera'nın kullandığı. Onun içerisinde aslında beklemesini istemiyorum. Sizler de aldığınız zaman direkt topraklarını değiştirin. Hiç bekletmeyin. Bu şekilde debi var. Kocaman da aslında. Tabii ki yoldan da gelirken alt yapraklarında kırılmalar falan olmuş. Onları aldım. Böyle yanlarına yeni gelen ürünlerden eklemeler yaptım. Artık saksı falan hiçbir şey kalmadığı için. Bu şekilde. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim arkadaşlar. Yine harika türler geldi yalnız gerçekten. Kaçırmayın bence. Bu şekilde böyle bir askılı saksıya diktim arkadaşlar bunu. Böyle bir Shrek kulağı geldi. Kocaman, bakar mısınız? 14'lük saksıda ağaç formunu almış. O kadar büyük. Maşallah. Gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Ki yaza daha da renkleniyor. Bu uçları falan kızarıyor. Çok daha güzel bir görünüm alıyor. Böyle Crassula para ağacının tamamıyla renklenen türü arkadaşlar bu. Bu da yine bonsai ağaç şeklinde, bakar mısınız? Çok büyük saksıda. Kıpkırmızı oluyor bu da arkadaşlar güneş gördüğünde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde sunburst istemiştim. Tabii paketlemeleri pek güzel olmuyor aslında seradan gelirken. Çok kötü paketledikleri için altı bebekli falan. Bunu anaç yapacağım inşallah. Çok büyük gerçekten bu. Böyle bir renk tonu falan harika.
Pembe tonlarında. Çok büyük saksı arkadaşlar. Bu da 14'lük. Böyle kocaman bir ürün. Bu tabi güneş görse daha da pembeleşiyor arkadaşlar. Şu anda ortası tam güneş göremediğinden bu şekilde ama bu şekilde auricula geldi. Bu Shrek kulağından farklı arkadaşlar. Bu özel türlerden auricula. Bu da tamamıyla kıpkırmızı oluyor. Shrek kulağı daha böyle, şöyle göstereyim. Bu şekilde. Uçları falan daha çok kırmızılaşıyor. Auricula güneş gördüğünde tamamıyla kıpkırmızı olan bir tür arkadaşlar ve daha böyle yaprakları geniş, uzun. Bundan da bir adet satışta. Diğerini kızım istemişti. Kızıma diktim. Şu daha büyük olanı satışa koyduk arkadaşlar. Böyle bir türüm geldi. Yine kocaman. Yine Madiba istemiştim. 2 adet. İkisi de gerçekten çok büyük arkadaşlar. Çok kocaman geldi. Bu şekilde yine tamamıyla renklenen çok güzel, harika bir tür. İsmini şu anda unuttum ama bu satışta değil arkadaşlar. Bu anaç olarak getirttirdim üretim için. Bunun küçüklerinden getirttirdim. Aynısı. Şöyle koyayım. Sadece güneş gördükçe bu şekilde bu da tamamıyla renkleniyor arkadaşlar. Büyüdükçe daha da güzelleşiyor. Bunlardan geldi. Bu şekilde Polidonis galiba. Bu da bir hayli güzel, büyük formu falan çok güzel. Böyle Bundan geldi. Bu şekilde yine gül formunda arkadaşlar, kıpkırmızı olan yine bir türüm var. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bu da. Bu şekilde Schwarzkopf deniyor. Bu tamamıyla siyah oluyor. Bu polvinatalar tamamıyla mor olandan arkadaşlar. Büyük istemeyen, daha uygun olsun diyen arkadaşlar bu şekilde bundan da alabilirler. Bu diğerine göre daha uygun fiyatlı. Yine perle. Bu perleler daha farklı ama daha önce gelenlere göre. Bu da tamamıyla lila rengini alıyor arkadaşlar. 2 adet Candy Cane geldi. Bu da yine özel ithal türlerden. Daha da pembeleşiyor. Bir hayli kocaman. Şu şekilde Selena. Bakar mısınız? Bu da ama çok güzel gerçekten. Sanki mor tonlarında gibi arkadaşlar. Dokuzluk saksıda ama dokuzluk saksıyı tamamıyla daha büyük duruyor. Yine bu da şuradaki türlerin daha büyük olan arkadaşlar. Bu tabi daha az güneş görmüş. Yoksa renkleniyor bu da. Böyle bir türüm geldi. Bu da pudralı, kenarları hafif tüylü. Orta göbek mavi, kenarları bordo gibi oluyor arkadaşlar. Bu da harika bir tür. Her yerde de gerçekten olmayan bir tür. Büyüdüğünde de muhteşem duruyor. Yine böyle çok güzel. Bu da tamamıyla renklenecek. Bakar mısınız ama harika. Bu da çok güzel.
Aurora isteyen arkadaşlar vardı. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Tekrardan 5 adet geldi. Bunlar daha büyük arkadaşlar. Bu sefer gelenler maşallah çok daha formları falan güzel büyük ürünler. Bu şekilde yine gül formunda 2 adet geldi bundan da. Hepsini masanın üstüne koymadım arkadaşlar. Sadece örnek olsun diye göstermek için koydum bir kısmına. Bunlardan tekrar devamları var. Bakar mısınız güzelliğe, renk tonuna? Bu kendi kendiler de daha da renklenecek. Kayseri'de dünden beri kar yağıyor arkadaşlar. Yollar falan felaket, her taraf kar, buz. Gerçekten çok kötü soğuk bir hava var. Bu seferki gelenler gerçekten çok daha büyük ürünler. Madibaların da formu falan çok güzel arkadaşlar. Kocaman duruyor. Bunlar da pembe tonlarında oluyor. Güneş gördüğü zaman. İnşallah işte baharı hayırlısıyla bulursak. Sukulentler tabii daha da güzelleşiyor. Ne kadar çok güneş görürse o kadar formları, renklenmesi güzelleşiyor arkadaşlar. Şu anda su da veremiyorum. Bir de saksılarının hepsinin değiştireceğim. Çünkü satış olana kadar hani bu saksılarda, bu toprakta beklemesini de istemiyorum. Bugün bu kadar ürünün hepsine oturup yeniden topraklarını değiştireceğim inşallah arkadaşlar. Allah kısmet ederse.
Bugünkü videomda bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Destek olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.